Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun can dostlarım. Bu akşam da güzel bir çay yorumuyla sizlerle beraberim. Aldığım yorumlara baktığımda e, çay falı sevenler, çay falına odaklananların çok fazla olduğunu görmekteyim. O yüzden sizlerle çay bakımı tekrar yayında paylaşmak istiyorum. Özellikle canlı yayınlara katılımın daha fazla uyumlandığını, daha fazla odaklandığınızı gördüğüm için mümkün olduğunca canlı yayınlara katılım sağlayın diyorum. Can dostlarım, bunlar birer genel bakımdır. Benden bireysel danışmanlık almak isteyen sevgili gönül dostlarım. Öncelikle bilin ki bireysel danışmanlıklarda bakla falı, kahve falı, çay falı, el falı hepsinin bakımını yapmaktayım. O yüzden niyetlerinizi, dileklerinizi tuttuğunuzda bireysel danışmanlıklarda da birebir bakımlarımda yer veriyorum, bilginiz olsun. Şimdi niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir diyorum. Bireysel danışmanlık için de yorumlara sabitlediğim WhatsApp numarasından bana ulaşabilirsiniz. Bundan sonraki bakımımda yirmi üç çift sıfırda olduğu bilgisini sizlerle paylaşmak istiyorum can dostum. Şimdi öncelikle harf kutumdan harf seçmek istiyorum. Bakalım harf kutumdaki e, harfler bizlere neler gösterecek, neler söyleyecek can dostum. Şimdi ilk harfim için karıştırıyorum ve ilk harfimi şöyle seçtiğimde Bursa'nın B'si diyorum. İkinci harfim için karıştırdığımda Manisa'nın M'si. Üçüncü harfim Lüleburgaz'ın L'si. Dördüncü harfim Van'ın V'si. Beşinci harfim tekrar L çıktığı için atıyorum. Hasan'ın H'si. Son harfim için karıştırdığımda da Edirne'nin E'si diyorum. Harf kutumuzu da şöyle alalım. Ondan sonra güzel bir bakıma birlikte başlayalım. Önce niyetleri istiyorum, sonra dilekleri. Bakalım güzel bir bakıma niyetlenelim. Niyetlenirken pozitif enerjileri de gönderelim can dostum. Haydi bakalım abonelerime özel, izleyene özel gelsin. Videomu sardırmadan izleyen, emeğime saygı gösteren gönül dostlarıma buradan sevgiler, selamlar olsun.
Öncelikle hoş geldiniz demekle başlamak istiyorum ve falında e, kocaman bir deve görüyorum. Deve devletle ilgili bir işi temsil ediyor burada. Devenin önünde sen sanki e, oturmuş bekliyorsun. Yaşadığın sıkıntılar sanki böyle deve ile beraber bir çölden, bir uzun yoldan, bir yıpranan yoldan geldiğini, senin de çok yıprandığını ve hiçbir şekilde emeklerinin karşılığını almadığını görüyorum ve gerçekten benim bakımım çok yıprandığını da net olarak söylüyor. Ama deve tam önünde çıkmış. Sana büyük bir getiri sağlayacak önemli bir iş, önemli bir imzaya işaret ediyor can dostum. Ben bunu iyi bir işe gireceğine ya da bir miras, bir mahkeme sonucunda, bir imza sonucunda büyük bir para elde edeceğine ya da bunu evlilik olarak yorumluyorum. Sen kendi hikayene uyanı alıp uymayanı evrene iade etmelisin. Öncelikle şunu bilmelisiniz ki can dostlarım, bunlar birer genel bakımlardır. Asla özel danışmanlık değildir. Siz zorla hikayenize uydurmaya çalışmayın. Uyanları alın, kabul edin. Eğer ki sana uyan işle alakalıysa işle de alakalı güzel bir gelişme. Eğer evlilikle alakalıysa, niyetin evlilikse bu evlilik sırtından tüm sıkıntılarını alacak, tüm korkularını alacak, ümitsizliklerini alacak ve yerine şans, huzur, mutluluk da getirecek. Karşına biri çıkacak. Bu karşına çıkacak kişinin görüntüsü çok net belirmiş. Bu kişi gözleri iri bir kişi. Bu kişi otuz beş yaş üzeri bir kişi. Bu kişi Kova, Oğlak, İkizler burcundan olabilir. Bu kişi ticaretle uğraşan bir kişi. Ya kendine ait bir işletmesi var ya da bir iş yerinde ticaretle uğraşıyor.
Zaten sen pazartesinden itibaren e, bu kişiyle birlikte ya bir iş yapacaksın e, ya da neşeli bir e, yerde bulunacaksın. Bu kişi de senin hayatına girecek. Yani bir şekilde karşılaşacaksın bu kişiyle. Bu kişi işle de alakalı olabilir, normal gündelik yaşantında da olabilir, karşına çıkacak. Fakat ya bu kişi evlenip ayrılmış ya da bir nişan atmış, bir yüzük atmış olduğunu da sana söylemek isterim. Bu kişi e, hayatının senin hayatına eşlik etmesini isteyecek ve bu kişi hayatına da senin değişiklik getirecek can dostum. Bir taşınma, bir şeylerin taşınması, sanki bir yolculuk mu, bir yere gitme mi, bir gezi mi, böyle bir şeyler görüyorum. Evde taşıyabilirsin ama bavulunu toplayıp bir yere de gidebilirsin. Yolculuk, gezi de olabilir. Bir değişiklik, yer değişikliği, ev değişikliği, ülke, şehir değişikliği de olabilir can dostum. Ama e, en geç bu yaz, bu yaza kadar, bu kış sonu, bu yaz beraberinde bir taşınma gerçekleşecek. Hayatındaki taşınması gereken veyahut da bavulunla gitmen gereken bir yerin varsa toplandığını, eşyanın ya da bavulunun üst üste olduğunu söyleyebilirim. Mal sahibi olmak isteyen gönül dostlarımın işlerinin çelişkili olduğunu, henüz mal sahibi olmak için doğru zaman olmadığını ve bir süre daha beklemelerinin doğru olacağını söylüyor benim bakımım. Bu konuda çok stres yapmış olabilirsin. Bu konuda çok üzülmüş olabilirsin. Ama bu aralar kafanda bir düşünce dolaşıyor can dostum. Ne yapmak istediğine, nasıl davranmak istediğine adeta kafa yorduğunu ama e, bu konuda Çok düşündüğün için yorulduğunu da net görmekteyim. Bu şiddetli baş ağrısı çekmene, uykusuzluğun getirdiği, stresin getirdiği de rahatsızlıklara yol açabilir. Bunların sebebi bir, detaycılığın, ikincisi kusursuzluğu aramandan kaynaklanıyor. Ve her şeyin mükemmel olmasını, sıkıntısız olmasını istediğini görmekteyim. Hatta sadece sen değil, etrafındakileri de düşünüyorsun. Ve hatta şunu da netlikle söyleyebilirim. Çevrendeki, etrafındaki insanların da senin için ne düşündüğü konusunda kafa yorduğunu görüyorum. Her şey iyi olacak. Sabretmelisin. Fakat yavaş yavaş gelişecek. Fakat gelişmeye başlamanın da bu değişiminde arifesindesin can dostum. Özellikle önümüzdeki süreç e, sağlığın konusunda oldukça dikkatli olman gereken bir süreç. Sadece kendin için değil, çevrendeki insanlar için de, e, sevdiklerin için de sağlığına dikkat etmeli. Hatta onların sağlığına da dikkat etmelisin can dostum. Benim bakımıma işle alakalı girdiysen işlerin yavaş yavaş halloluyor. Öncelikle şunu bilmeni isterim ki kısmet kapıların asla ve asla kapalı değil. Yani kısmetin, şansın, bahtın açık diyebilirim. Hatta işle alakalı da çok güzel bir detay çıkmış. O detayı da e, bu işlerinin yürütülmesinde hayatına biri eşlik edecek. Sadece eşlik etmeyecek, sana çok fazla çıkar sağlayacağını, bu insanın çok iyi niyetli insan olduğunu görmekteyim. Bu aralar duygularını çok yönlendiriyorsun. Duygularla harekettesin. Duygularınla hareket ettiğin için de mantığından uzaklaşmalısın. Duygularınla değil, mantığınla hareket etmelisin.
Hayata bakış açın gerçekçi olmalı. Tamam, aşka inandığını net görüyorum. Fakat bir ilişkinin yalnız aşkla yürümediğini, zaten yürümeyeceğini de kabullenmelisin. Yani sadece aşkla olmadığını, sevdiğin kişide dürüstlük aramalısın, sadakat aramalısın. Sadece aşkla, sevgiyle yuva kurulmayacağını, mutluluk olmayacağını da artık kabullenmelisin. Evet, iyi niyetinden kaynaklanıyor ama aşk olmazsa olmaz, fakat sadakat olmazsa da, dürüstlük olmazsa da olmaz. Bu aralar iletişim trafiğin çok yoğun çıkmış. Arka arkaya haberler alacaksın. Ee, bunların da seni sevindiren mutlu haberler olduğunu söyleyebilirim. Yolunda gitmeyen bazı şeyler var. Bu nedenle de seni endişeli, karamsar gördüm. Sanki e, karşına alıp konuşmak, sanki konuşarak sorunlarını çözmek istediğini görüyorum. Evet, ben de aynı şeyi söyleyebilirim. Olumlu diyalog olursa, iyi iletişim olursa daha iyi sonuçlar alabilirsin. Önemli olan karşındaki insanla konuşurken e, hiçbir şekilde sinire, strese yer vermeden sabırla, iyi bir diyalogla, iyi bir iletişimle konuşmak. Kumral tenli, uzun boylu, ince yapılı bir erkek. E, bu erkeğin iyi giyimli olduğunu, e, hatta hmm, böyle saçlarına da çok önem verdiğini söyleyebilirim. Yani vücut dili etkileyici bir erkek. Ee, böyle birini tanıyorsan, hah tam da aklımdaki kişi, sevdiğim kişi diyorsan bu kişiyle e, görüşmen olası. Yok ben böyle birini tanımıyorum diyorsan her an tanışabilirsin. Hatta bir ilişki yaşayabilirsin. Ona fırsat verirsen, imkan verirsen ilişkin güzel boyutlara da taşınabilir.
Bariz bir şekilde beş rakamı çıkmış. Şubat ayının beşi, on beşi, yirmi beşi olabilir. beş gün sonra, beş hafta sonra olabilir. Bu tarihlere çok dikkat etmelisin. Aşkla ilgili, ikili ilişkilerle ilgili umulmadık güzel gelişmeler yaşayacaksın. İşle ilgili planlar yaptığın ve e, işle alakalı düşüncelerin olduğu ortaya çıkmış. Kariyerinle ilgili yapacağın olumlu yatırımlar var. Ve bu yaptığın yatırımlarda aslında ileride sana güzel kapılar açılacağını müjdeleyebilirim. Kariyerle, işle alakalı şanslı, verimli bir döneme başlayacaksın. Eğer bu dönemi iyi değerlendirirsen harika, mükemmel, harikulade kısmet, para, bolluk, bereket sende. Hanene gelen ya da hanende olan orta boylu, balık etli bir kadın görünüyor. Ee, bu kadının saçının açık olduğu, yani tesettürlü, başörtülü olmadığını e, ve hanene gelen ya da hanende olan bu kişinin apaçık sorunları olduğu, yani kendine göre sorunları olduğu e, ortada çıkmış. Eğer ki bu kişiyle konuşursan sanki biraz sinirini, stresini, sıkıntısını alacaksın. Bu kişi yakın çevrenden olabilir. Kardeşlerinden, kuzeninden, ailenden biri, çocuklarından biri olabilir. Ama onunla konuşmak ona iyi gelecek. Ben seni kalabalık içerisinde görmekteyim. Katılacağım bir kalabalık var. Bazı tereddütlerine, soru işaretlerine de bu kalabalıkta biraz cevap bulacağını, netlik bulacağını da sana söyleyebilirim. Ama bil ki yeni bir başlangıç var. Ve yeni bir başlangıcın da beraberinde getirdiği güzel gelişmeler var.
Özellikle yıldızlarının arasında oluşacak olumlu açı seni hayatının her alanında destekleyecek. İşte bu yeni başlangıç, güzel gelişme neyle alakalı olmasını istiyorsan yorumlara aldım, kabul ettim demen yeterli. Gece bakımımız yirmi üç sıfır sıfırda. yirmi üç sıfır sıfırda canlı yayında buluşana kadar. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.